Evet, ayın 7'si 17.22'de bunlara oksalit duman vurmuştum. Bakalım var mı var mı? Evet, var. Ah. Var abicim, var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58. Birinci yeşikte 58 tane varova var. Temizledim. Gerisini geriye koyuyorum. Bakalım yarın gene düşecek mi? Şimdi ikinciyi çekip bakalım. Evet, ikincide de var ama birinci kadar çok değil. 3, 4, 5, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 tane de bunda var. Üçüncüye bakalım. Ya Allah. Ha, bunda zibil gibi var. Bak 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 bak. Oyda. Demek ki bu ilaç işe yarıyor. Bundaki varvaya bak. Bunu saymak mümkün değil. Vay atana. Bunu hiç saymak mümkün değil. Görüyor musunuz arkadaşlar? Abicim. Bunu bana gönderen abicim. Görüyor musun varavaya bak. Doludu, dolu. Bunu da temizledik, koyalım yerine üçüncüyü. Geçelim dördüncüye. Oyda. Arkadaş bu nedir he? Vay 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 vay. Varovaya bak he, varovaya. Varovaya bak arkadaş, yakından çekeyim ki belki de toz zannedersiniz he. Varovaya bak. Oy anam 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 anam. Ha, bu ilaç sınıfı geçti arkadaş. Dördüncüyü de temizledik. Bunu da koyalım. Temiz, bir daha bakacağız birkaç gün sonra.